Notlarınızda 7. sayfayı açın. Talaş kaldırma ile parçaların şekillendirilmesinde, işlenmesinde İngilizce'de machining, Almanca'da Zerspanung teknik, Türkçe'de talaş kaldırma dediğimiz işlem. Bu işlemin en yaygın olanı tornalama. Tornalama işleminin de en bilineni, en yaygın olanı, göğsümüze doğru tuttuğumuz zaman sağımızda kalan asıl kesme kenarı sağımızda ise ona sağ torna kalemi diyoruz. İşte şekil 3'te böyle bir sağ torna kalemi ile parçanın boyuna tornalaması işlemini görüyorsunuz. Bunu birkaç defa söyledik. Şuradaki V ne olacak? Küçük N. Kurşun kalemle notlarınızda işaret edin. Devir bölü dakika. Birimi bu. Şu ok işaretine küçükse birimi iki nokta üst üste milimetre bölü devir. Şu Z'ye de A deyin. Çünkü tornalamada verdiğimiz her paso değerine küçük A işaretiyle gösteriyoruz. Ve bunu diyoruz ki mesela bu %5 milimetre. Hayır efendim, bunun iki misli 0,1 milimetre. Bunlar hep tornalama işlemi ve finish pasoya filan tekabül eden, iyi bir yüzey kalitesine tekabül eden tornalama işlemleri. Peki 0,2 milimetre olmaz bir derinlik, 0,3 milimetre olabilir. Ama derinlik az tutularak, küçük S ilerleme değeri de büyük tutularak, mesela 1, 1,5, 2 tutularak ne yapılabilir? Vida açma işlemi yapılabilir. Nasıl bir işlem? İşte şurada gördüğünüz şu işlem. Şu işlem. Bu işlem arkadaşlar nedir? Tornada vida açma işlemidir. Tornada vida açma işleminde şu anda şekilde gördüğünüz iş parçasının üzerindeki helisel iz her defasında aynı iz yakalanmak suretiyle derinleştirilir. Ve ortaya vida çıkar. Ve gözle görülür bir helisel yol vardır artık. O yolda her iki tepe noktası arası diyelim adım değeri adını alır artık ama aslında nedir yine? Küçükse milimetre bölü devir ifadesiyle söylediğimiz Devir başına ilerleme. Bu devir başına ilerleme o kadar büyüktür ki gözle görülür artık. Artık buna tornalama diyemeyiz. Bu nedir? Vida açma işlemidir. İkisi mahiyet olarak birbirinden farklı değil, derece olarak birbirinden farklı. S ilerleme değerinin ve A paso derinliğinin, ki onu birçok defalarda ancak gerçekleştirdiğimiz 5-10 defada, 5 defada değil, 10 defada veya daha fazla birçok defalar aynı helis yolu üzerinde kalemi hareket ettirirsek, ki zor bir iştir bu, torna tezgahlarında bu at kafası tertibatında dişli gruplarını değiştirmek suretiyle gerçekleştirilir. CNC tezgahlarında da nümerik kontrollü tezgahın kompütür ünitesi, onun için işte CNC denilmiştir. Yani bilgisayar destekli nümerik kontrol demek. Baştaki C odur. İkinci N birazdan göreceğiz. Tezgahları kontrol şekli itibariyle sınıflandırırken göreceğiz ki siz açın hemen notlarınızda. Ben bu notlarda ayrıca tekrar göstereceğim ama siz 4. sayfada, 5. sayfada veya 5 ve 6. sayfalarda göreceksiniz bunu. 5. sayfada zannedersem. 6. sayfada üretim tipi ve hacmine göre bir sınıflandırma var. Ama 5. sayfanın ortasından itibaren efendim kontrol şekline göre tezgahların sınıflandırılması, B otomatik tezgahlar, B2 nümerik kontrollü tezgahlar. Orada birinci anlatacağımız şey nedir? NC. Ama ikincisi nedir? CNC, CNC. Oradaki CNC'nin başındaki C, işte böyle vida açma işlemlerinde, şimdi şekilde gördüğünüz vida açma işlemlerinde kalem iş parçasının içinde hareket ederken iş parçasını bir hayli zorlar. Bu ise iş parçasının yavaş dönmesine sebebiyet verir, sebep olur. İş parçası yavaş dönüşünde de biz her dönüşe tekabül eden ilerleme değerini sabit tutmak başlıca tasamız, kaygımız olduğu için o zaman işte step motorlar ve devir sayısının tahrikini aldığımız iş mili motoru arasındaki ahengi sağlayan, mütemadiyen dönüş sayısını gören, okuyan bir encoder vasıtasıyla gören, okuyan, bunu bir bilgisayara gönderen, bilgisayardan tekrar bu hesaplamalar neticesi aynı devir sayısına aynı ilerleme değerini.
Gerçekleştirecek. Zorlansa da gerçekleştirecek. Bir hesaplamalar zinciri sonuçta haber adım motorlarına, step motorlara veya servo motorlara öyle gider ve o da ona uygun şekilde kalem ilerlemesi. Şurada gördüğünüz U. Burada tesadüfen U demişiz. Önemli değil. Şu ilerleme sabit tutulmaya çalışılır. İşte bu sebeple CNC tezgahlar bu sefer işte bilgisayara ihtiyaç duymaya başlamıştır. Bu yedinci şekilden atlayalım tekrar arkadaşlar. Birinci şekle, yani şekil 3'e. Demek ki şöyle bir boyuna tornalama işleminin yedinci şekilde görülen şöyle bir tornada vida açma işleminden farklı olmadığını gördük.